Yürü bire yalan dünya, sana konan göçer bir gün. İnsan bir ekin misali, seni eken biçer bir gün. Dedeciğim, iyi ki varsın, iyi ki doğdun. Seni çok seviyorum. Daha nice yıllara birlikte inşallah. Senden daha çok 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 güzel eserler bekliyoruz. Harika eserler bekliyoruz. Her şey gönlünce olsun. Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun.
Sevgili dedem, e, doğum gününü kutlarım. E, sağlıklı güzel bir ömür dilerim nice yıllara sevgiyle.
Türkülerin dedesi, babası Musa Baba, doğum günü kutlu olsun. Allah seni türkülerin başından eksik etmesin. Seni seviyoruz.
İnsanlık tarihinin en nadide kültürel miraslarından biri de türkülerdir arkadaşlar. bin dokuz yüz seksenden sonraki türkü uyanışının önderlerinden biri de yoldaşım, arkadaşım, abim Musa dedemdir. Evet sevgili Musa dedem, iyi ki doğdun asrımızın Karacaoğlanı. Hep birlikte daha nice nice güzel yıllara diyorum.
Efendim sene bin dokuz yüz yetmiş dokuzun sonları Ankara'da çalışmaya başladım ve Türkiye'yi öğrenmeye çalıştığımız zamanlarda bize çok desteği olan Musa Eroğlu ustadımın doğum günüymüş. Bu mesajı gönderirken kendisine diyorum ki bizde emeğin çoktur. Her zaman saygı, sevgi, hürmet, ellerinden öpmeyi ihmal etmiyoruz. Ve bir de İngilizcesi diyorum ki I love you.
Dedem senin hastanız var ya, seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun, iyi ki bizim hocamızsın, dedemizsin. Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun Musa Dede.
Üstadım doğum gününüz kutlu olsun. Nice sağlıklı, mutlu, huzurlu yaşlarınızı kutlamanızı diliyorum. Saygılarımla.
Öncelikle tabii bize yıllardır, uzun yıllardır ürettiğin, bu topraklara kattığın bütün değerler için, bütün müzikal ve kültürel değerler için senin üretimlerinin önünde saygıyla eğiliyorum. Senin o güzel ellerinden öpüyorum. Doğum gününü kutluyorum. Uzun yıllar daha türkülerinle bize ışık tutmanı, yol göstermeni diliyorum ve seni çok seviyorum dedeciğim. Nice mutlu yılların olsun. Hep beraber olalım. Hep başımızda ol dede.
Sevgili Musa Baba, Musa Eroğlu, çok kıymetli ozanımız, başımızın tacı, iyi ki doğdun. Daima o güzel eserlerinle, o güzel türkülerinle başımızın tacısın ve o güzel yüreğinle. Seni seviyoruz. İyi ki doğdun.
Musa dedem, doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı, huzurlu nice yaşlara.
Sevgili hocamız, bir tanemiz, pirimiz, dedemiz, doğum günün kutlu olsun. Nice yaşların olsun. Başımızdan eksik olmaman dileğiyle. Bizlere, halk müziğine, halk kültürüne kattığın onca şeyden, onca güzel türkülerden, onca güzel eserlerden dolayı müteşekkiriz. Yolun yolumuzdur. Saygılarla, sevgilerle nice yaşların olsun hocam.
Musa Hocam merhabalar, doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu, sağlıklı, neşeli seneleriniz olsun sevdiklerinizle birlikte. Sizi çok seviyoruz, iyi ki varsınız.
Bugün senin en mutlu, en güzel günün sevgili Musa Eroğlu hocam. Ben de Halil İbrahim'in o kıvırcık saçlarından Mihriban'ın güzel kalbine akan o telli turnalarla gönderdiğin türküler gibi en güzel dileklerimi sana iletiyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki aynı kuşakta sen o güzel türkülerle coşuyoruz, taşıyoruz. Daha nice yıllara Musa Hocam. İyi ki doğdun.
Bugün sabahtan bu saat akşama kadar hep mutluydum. Hatta kendi kendime sordum, niye bugün mutluyum öyle? Şimdi çözdüm. Çünkü bugün çok sevdiğim, çok değer verdiğim dostum, kardeşim, sanatçı kardeşim Musa Eroğlu'nun doğum günü olduğunu öğrendim. Demek ki bu mutlu günümün böyle mutluluk içine geçmesi bundan kaynaklanıyormuş. Sevgili Musa kardeş, doğum günü olduğunu öğrendim. Bu yıllar, bundan sonra gelecek olan bütün yıllar sana mutluluk getirsin, sana hayat sevinci getirsin, sana başarı getirsin. Sesini uzaktan bile duymak bana mutluluk veriyor. Çünkü ben senin gerçek dostunum, sen de benim gerçek dostumsun.
Memleket Musa Eroğlu'dur. Ötesi gurbet.